Yoklama yapıyoruz arkadaşlar.
Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi Mayıs ayı olağan toplantısının üçüncü oturumu on üç Mayıs Cuma günü Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın başkanlığında gerçekleşen toplantıda Başkan Savaş, Hakkari Çukurca'da şehit düşen sekiz askerimiz için Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileklerinin ardından yapılan saygı duruşu ile başladı.
sekiz tane şehidimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Tüm yakınlarına başsağlığı, millet
Encümeni tarafından meclise tevdi edilen Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on altı mali yılına ait ek bütçede on iki madde oy çokluğuyla kabul edildi.
Hatay Büyükşehir Belediye Meclisi'nin dokuz beş iki bin on altı tarihli birinci birleşiminde Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on altı mali yılına ait ek bütçe ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi. Birliği'nin otuz yedinci maddesi gereğince Hatay İli Büyükşehir Belediye İdaresi'nin iki bin on altı yılı ek bütçesi gelir gider teklifleri ve izleyen yılın iki bin on yedi gelir ve gider tahminlerine ait ek bütçe taslağı hazırlanmıştır.
Başkanım, e, bütçe madde madde ve ismen oylandığı için bilgisayarla oylayacağız.
bilgisayarla. Peki arkadaşlar. Hadi. Birinci maddeyi oyluyoruz. Oy çokluğuyla geçmiştir. Teşekkür ederiz.
Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclis toplantısının on bir Mayıs tarihinde gerçekleşen ikinci oturumunda Başkan Savaş'ın Hatay'daki tüm vatandaşlarına temiz su içirme söylemi doğrultusunda Altınözü ilçesinde on yedi mahalleye temiz içme suyu şebekesi yapılması için Hatay Büyükşehir Belediyesi adına Başkan Savaş'a kredi kullanma yetkisi oy birliğiyle kabul edilmişti.
Kurum adına beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış sekizinci maddesine göre borçlanmaya belediye başkanı yetkilidir kılınmıştır.
Bunu oyluyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Gerçekleşen üçüncü oturumun sonunda rapor ile ilgili düşüncelerini paylaşan Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Ziya Güleroğlu, raporun hazırlanma aşamasında gerekli her türlü evrakı temin eden daire başkanlarına teşekkür etti ve Hatsu'nun yapmış olduğu çalışmaları takdirle takip ederek Hatay'a sunacağı güzel işlerin olduğuna inandıklarını belirtti. Hatay Büyükşehir Belediyesi Haziran ayı olağan meclis toplantısının on Haziran Cuma günü saat on dörtte Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleşmesine karar verildi.
Cuma saat on dört. on, on Haziran Cuma e, saat on dört arkadaşlar. Oyluyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Mayıs ayı meclis toplantımız sona ermiştir.